Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello neighbor oynayacağız. Oynayacağız. Hello neighbor biraz sesini kısayım. Geliyor. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. İnşallah yenisinden başlatmış. Oğlum bu niye burada? Ben şuraya aldım. Geçelim buraları. Biliyoruz. Herkes biliyor zaten. Ben eski oyunları oynamayı daha çok seviyorum böyle. Eski oyunlar daha iyi. Hello Neighbor eskide kaldı. Half-Life eskide kaldı. Ay, Minecraft oynuyorum. Daha iyi. Ark videosu istiyorsanız Ark videosu gelecek. İstemiyorsanız de gelecek. Abi oynayacağız. Tabii. Ya sonra Hello Neighbor'ı girdim. Ara sahneleri geçeceğim. İkinin ara sahneleri, ikiyi izlemeyenler olabilir. Ama diğer oynayışlarımıza bir sürü oynayacağız. Bu Hello Neighbor'ı. O zaman oyunu hikayeyi full izleyebilirsin her an. Anlatacağım. Ya da şu an çok fazla oyunu bir kapı açacağım. Bölümü ezbere yapabiliyorum. Evet. Şöyle yapalım. Bunu da şöyle. Bakalım. İlk bölümü kaç saniye bitireceğim. Tabi oyuna girişlerini yapmam gerekiyor. Oyunda gelmeyeceğiz de gelirler. O yüzden şunu takalım. Açalım. Bak şunu. Kız. Artık hadi. Speedrun. Speedrun geliyor. 16 saniyesi kaldı. Hadi. Speedrun gelir mi? Speedrun.
Evet, işimizden normal. Dünya rekoru geliyor, dünya. Oyunun başlamasıyla 20, 25 saniye falan sürdü. Ama ekranımız gitti. Hatta bundan sonra videonun sonunda bir daha bunu oynayacağım ama bu sefer dünya rekoru yapacağım. Kaydı durduracağım. Hatta dünya rekorlarına bakalım bunun. Dünya rekoru geliyor. Düşünsene dünya rekoru yapıyorum. Uf, ne kadar güzel olmaz mı? Hızlı oynayacağım. Yani bugün ikinci bölüm geçtim. İki bölüm de geçtim. İkinci bölümü hiç oynamadan yapabilirim. İleride oynarız ikinci bölümde. Ama oynamadan yapacağım onu. Geçmeye çalışıyorum. Ama ben oyunu hızlı bitirmek için ikinci bölümü hızlıca geçmek için. Asıl konu işte olduğu için o yüzden geçmek istiyorum. Anlıyor musunuz? Asıl zorluk işte. Ben zorlukları severim. Evet. Olmadı. Bay bay. Tamam. Hızlıca bitiriyoruz. Birinci bölüm burası, buralar olur. Elimden geldiği kadar hızlı bitirmeye çalışıyorum. Şunu alalım. Bu önemli olacak ileride. Şey. Bakın açılıyor. Köyden Oynarız ya. Üç bölümde abartmasam belli ben hatta korku oyunu böyle FNAF'tır. Ne korku oyunu değil ama böyle. Yani bazılarımız için stres oğlum bu. Yoksa burası. Lan. Sen ne? <laughs> Yok tabi. Yapmayacağım. Alamıyor muyuz ya bunu? Puh. Tam buna nasıl çekiyorum. Pili bitmiş. Bu bölüm tam roleplay yapmalık. O yüzden bu, hayır, 3. bölüm roleplay yapmalık. Hatta bunun roleplay falan da gelecek. Çünkü roleplay serisi. Bu arada Hello Neighbor'da çekmeyi düşünüyorum. Böyle. Oğlum flash mi verdi? Ne oluyor?
Mr. McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Crash verdi.
Well, I am rather busy.
Özür dilerim, bir dakika. Crash verdi. Abi gözükecek de crash verdi. Nasıl gelecekti lan buraya? Nasıl crash vermiş?
Yes, what is it?
Değil. Boş ver yapıyormuşuz. Ay was famous flash. Flash verildi. Başka yine flash verecek de.
Yes, what is it?
Çok saçma değil.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Evet.
I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Şurada niye saçma ya? Abi. Niye saçma? Niye? Abi ben aynı yerlere yine dönüyorum ya. Oğlum bizim jeneratör nerede? Yok arkadaş. Aynı yerlerden dönmekten sıkıldım. Tabii deneyelim. Olduğunuz kim? Çok çabuk bileme kalktı. Burada elime göre Son olay buymuş. Kalk. Sen git. Abi çok az kaldı. Abi bir dakika, oyun seslerini ayarlayacağım da. Sen bir gider misin? Hileyi oynadığım için otomatik aç. Kim ya? Yeter. Git. Git başımı bırak. Neyse bir şarkı ne? Benimki Pozi. Pozi miydi? Pozi'ydi. Pozi. Gelme. İstemem. Ama. Hayır. Olmaz. En zor zorlayan yer de benim burası. Hayır, tamam yapacağım ama burayı yap. Heh. Bir dakika, annem çağırıyor, bir dakika. Oyundayken kapanmıyor nedense. O yüzden. Koş koş koş. İkinci gün. 14 dakikalık olmuş şu an. Bu en uzun videolarımdan bir tanesi olmasını istiyorum. O yüzden bir saat yapacağım.
Lan karton adam. Nerede lan bu karton adam? Aribe Ribe göşü. Burada hemen size kolay taktiği göstereceğim. Tabii biraz benim saatim olacak. Evet. Iy, en kötü günlerden bir tanesi bu ya. Abi kör oluyor bu. Kör ediyor yani insan. İlerleme ile zıplama aynı anda basarak ne oluyor göster söyleyeyim. Ama zıplayıp bak şu. Hem de eğileceksin. Havadayken. Hem zıplama tuşuna basacaksın, hem ilerleyeceksin, hem zıplama tuşuna basacaksın, hem de eğileceksin. Şu. Bir kere basınca oluyormuş. Bu bana nasıl hızlı ya? Ben kötüyüm. Oh. Aa, bunu isterseniz hiç uğraşmadan kapıyı açana kadar. Ama benim gibi işiniz yoksa evet, bu kadar. Ve bay bay. Bu kadar abi, anlıyor musunuz? Bunu bu böyle yapabilirsiniz. Bunu ilerlemedeki gibi nasıl ilerliyor? Anne gibi. Var küfür sesler yapıyor. Hadi lan vardı. Evet, biraz bekleyeceğiz burada. Nereye gidiyoruz?
Abi aha geldi. Çok çok birileri izliyorum buradan. Şimdi hadi. <laughs> Abi eskilerin filmi. İzlerseniz YouTube'da var. Yani çok küçük. Burada bir keresinde 2 saat bu anahtarı aramak. Hava karanlık ki 2 saat bu anahtarı aradım ya. Şimdi 2 saat bu anahtarı aradım. Hava karanlık. Uyanmışsın. Bakıyorsun. O darmadağınık ev bir günde, hatta bir gecede şöyle bir şey oluyor. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hiç acımayacak. Biraz oynayacağım, sonra videoyu kapatırım. Baksana. İlk bölümü ne kadar... Oha, 14'te geldik. 14'te kapının önündeydik. Hani 15'te yaptık direkt bir dakikada videoyu bitirmişim. İkinci bölümü. Böyle kısa yoldan yapabilirsiniz. Abi sen şeysin ya. Nesin ya? Ben gidiyorum. Ben bu şehri taşınıyorum ya. Ben gidiyorum şehrin ortasına. Dur. Bir tane video var, izliyor. Bakır kertenkele bilenler bilir. Araba geliyor mu? Lan geçti ya. Emmi ne oldu? Emmi alsana emmi. Emmi alsana beni. Emmi ne oldu? Herkes bilmez ha. Hadi bak kertenkele. Emmi alsana beni. Emmi alsana. Ama şu kamera tutmadım elime. Ben böyle. Onun evi böyle. Bana çıkartmasana abi yavşak. Bu ne oğlum? Yani şunu anladım. Şunu anladım. Zaten önceki adam 1, 2, 3 kat yapmış. Bir tane daha oraya bahçe çekmiş.
Ya kameranızı da ya. Adam kapıya kamera eklemiş. Ben ne yapabilirim? Gez ama yani abartmış olsun. Oyun crash mi? Ağzını salaklar ya diyorlar. Arkadaşlar. Zarar aldırmayın. Daltonlar devam ediyor. Cidden bak. Hayırdır oğlum? Bakalım video kaç dakikalık olmuş? 2.2.20 dakika. Video kaç dakika bilmiyorum. Gerek yok çünkü arkadaşlar zaten. Bunlar video güzel demeyin. Dalga geçelim. Hayır hayır. Tamam, bu burada kalsın. Şemsiye dur. Şemsiye alalım. Bu da burada kalsın. Videoda bitireceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.